Baş.
Selam arkadaşlar. Hepiniz ilk videoma hoş geldiniz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Selamünaleyküm şiir.
Oğlumla beraber ML turları yapıyoruz.
Minyonlar doldu.
Oyuna normalde 7 sene olmuştur başlayalı ama
Gizemin tüm gücünü sana göstereceğim.
hiçbir zaman böyle bir video çekmek ya da kasmak gibi bir derdim olmadı.
Savaş büyüsü hazır.
Çok fazla oynamadım diyelim biz ona.
Çok fazla oynamadım değil, oynayıp oynayıp bıraktım.
Evet, oynayıp oynayıp bıraktık. Canım benim, sen bir gideceksin mi buradan artık?
Benim sayemde de sürekli geri başladım.
Geri bas bir. Ops.
İlk kan.
Güzel. Teşekkürler.
Ateşe hükmet.
Toplan.
Keşke ormancımız da bizi görebilse ama işte kendi başımıza burada
Bir düşmanı katledildi.
Cebelleş dur.
savaş verdik resmen ve kazandık. Sen yukarıda ne alemdesin?
Ben iyiyim, sıkıntı yok.
Geliyorum. Sen bayağı bir can gitmiş senden.
Anlaşıldı.
Midimi ittireyim.
Toplan. Anlaşıldı.
Sen geliyorsun diye base attım ya.
Ateşimden kaçamazsın.
Düşman katledildi.
Tamam. Ben milyonlarım bitmez değil mi?
Dediğim gibi hiçbir zaman böyle kasmak ya da oyuna devam etmek gibi bir derdimiz olmadı. Şöyle son vuruşları almaya özen gösterelim.
Yanarak can vereceksiniz.
Natalya burada.
Çalıya dikkat.
Dikkat edin, Eudora o tarafa geliyordu. Aynen.
Takım arkadaşın katledildi.
Sen orada bir dikkatli ol.
Sıkıntı yok.
Mini haritaya dikkat. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Ulan asist bile alamadım.
Alamazsın.
Ya gel. Gel, bir iki daha var burada, gel.
Bir düşmanı katletti.
Asist.
Takım
Çok iyiyiz.
Ben de alamadım asist.
arkadaşın katledildi. Toplan. Kaplumbağada toplan.
Kuleden altın alırdım iyiydi.
Toplan.
Hoca
İnşallah birbirimiz az gitmiyordur ha.
Ay skill dönmüyor ya. Aha.
ateşin çocuğu.
Seri katil.
Onu da kestim bu arada.
Hele.
Ah be.
Önemli değil.
Canımsın. Teşekkür ederim. Ya görmedim seni aynen. Ne işiniz var burada? Herkes toplanmış bir de şuraya. Gel gel. Ha. Aynen gel.
Düşman katledildi.
Bak bak ulti için bekliyor.
Natalya en son neredeydi?
Natalya da çalıda bu arada.
Hangi sonda?
Katledildi.
Tamam.
Ateşin çocuğu.
Ha, altında.
Abicim saldır.
Kana susamış.
Ya
Buraya kadar.
ah ah. Orada 3 tane kilimiz vardı. Flash'ım boşuna gitti.
Geri çekil.
Yani kaplumbağa var.
Kaplumbağada toplan.
Ateşimden kaçamazsın.
Argus'un keyfi yerinde herhalde.
Takımın bir kule yıktı.
Altında üçüncü.
Geliyorum.
Ulti atamadım ya. Ulti açıldı da atamadım ya.
Katledildi. Seri katil.
Skill'lerimi çok fazla kullanıyorum. O yüzden yetişemiyorum hiç.
Bazen alev sörfü yapsam diyorum.
Saldır.
Abicim ben orayı nasıl geçeyim? Akıl mantık ya.
Bir düşmanı katletti.
Böyle bir geliş mi var ya? Biz niye kaplumbağa almıyoruz? Neden kaplumbağa almıyoruz?
Ona mı sor? Ona mı sor?
Savaş büyüsü beklemedim.
Miraç sana geliyorlar anneciğim.
Gizemin tüm gücünü sana göstereceğim.
Gördün.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Nehir hızını aldım. Geliyorum. Yudora geliyor. Yavaşlattım. 3'te 3. Çok iyi.
Oh mis.
Oyun kasıyor bu arada. Neden bu kadar kasıyor? Video kaydı aldığımız için mi?
Galiba. Şarjın kaç ki?
Bilmiyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Oo, hem de bayağı kasıyor.
Dün bende de kasıyordu.
Toplan. Saldır.
Midi bitirelim. Orayı salın isterseniz. Çok fazla kasıyor şu an.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Oh!
Yani
Seri katil. Buraya kadar.
Allah ben gökhan çıkıyorum ya.
yani 5K fark var. Çık çık yok kıran çık.
Neden abi? Ne yapayım ben anne?
Midi açabilirdik. Çık. Öleceksin.
Kule öldüm. Aa, ölmedim.
Çık.
Bazen alev sörfü ateşin çocuğu.
Seri katil.
Eyvallah.
Hükme.
Ah, arkadaki çalılaymış ya.
Gel.
Gizemin tüm gücünü sana göstereceğim.
Bir Midas. Fatih'i boş ver. Canavar avcısı.
Skill'lerimi kullanmamam lazım.
Ben ne çıkacağım ya?
Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Canavar avcısı çıkarım. Midas çıkarım. Bir tane daha kalıyor.
Arkadan geliyor.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Gel yukarıya oynayalım seninle. Melisa çıkmıştır ama oradan. Kaplumbağa var. Yani oyunda çok şu an Epic Ligi gerçekten en beter
Ateşimden kaçamazsın.
Çok saçma ya.
link. Link, link, link. <laughs>
Lig. Lig mi önüne? Lig.
Link.
Ortasına bir tane ne ekle, link olsun istersen.
Bu büyü değil, gizem.
Bak gördün onu.
Orada orada, gitme gitme.
Biliyorum biliyorum.
O da burada.
Şunu al benim başımdan. Şerefsiz. Ölmek için neden kesersin ki?
Ne?
Yani öleceğini bile bile neden?
Of ya. Hayır, hayır ya. Ben de çıktım. Bir şey. Midas. Sırala şunu.
Yani midi açabiliriz. Hani
Şunu geç, şunu geç, şunu geç.
Ateşe hükme.
Şöyle yap, şöyle yap,
üst kule gitti zaten. Oraya yetişemeyiz de.
şöyle yap,
Yani sen doğduğun gibi direkt mide geç.
şöyle yap.
Bazen alev sörfü yapsam diyorum.
Kill için oynuyoruz resmen. Arkadan geleceğim oraya.
Allah.
Bu büyü değil, gizem. Ateşin çocuğu.
Son anda açtım ultiyi ha.
Patlaması!
Çok fazla kasıyor.
Geçmiş olsun ne diyeyim.
Hocam niçin beni hiç anlamıyor?
Yani herkes burada olunca fazla kasıyor.
Düşman katledildi.
Gel şu kuleyi de açalım.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Ölme orada. Ultisi yok şeyin.
Geri çekil.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Ateşin çocuğu. Lav patlaması!
Kana susamış. Bir düşmanı katlettin.
Ben de çık anne.
Yanarak can vereceksiniz.
2'de 2.
Çık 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 çık. Ya, Argus ne yazıyor ya?
Çekil.
Arap gelmiş takıma ya.
Ben biraz kaşınıyorum sanırım.
Biraz değil bayağı kaşınıyor neredeyse.
Bayağı kaşınıyorum hem de. Lord var.
Ammon doğacak şimdi içinden geçecek seni.
Toplan.
Gizemin tüm gücünü sana göstereceğim.
Takımın bir kule yıktı.
Ben son item ne çıkacağım ya? Daha rüzgar çıkayım bari.
Ateşimden kaçamazsın.
Saldır.
Aslanım anca ya.
Düşman katledildi. Toplan.
Sınırsız yeteneğim var. Gelsene şuraya.
Bazen alev sörfü yapsam diyorum.
Orman. O adam buralarda bir yerdeydi. Nereye gitti o?
Ben bayağı kasıldım ha.
Katletti.
Aynen oradaymış bak.
Bir tane de kritik.
Kana susamış.
Şu yetenekleri beklettirelim de.
Durdurulamıyor.
Onu da yavaşlattım.
2'de 2.
Tamam, bu kadar.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Rakip katledildi.
Kolaydı ya.
Ha.
Çok basit oldu bu maç. <laughs> İkimizin de aynı anda. Bu arada ikimiz de aynı anda telefonları yere attık. <laughs> Ona güldük.
Ana oğul işte.
Anladım, evet. Yo, iki yıldız mı aldım? Evet. Epic bir.
Aa, nasıl MVP oldun ya sen?
Skoruma baktın mı sen benim?
Ya 0.7 ile MVP olmuş ya. Ha, 14 tane asistim bir de bir tane fazla şey daha az ölümün var o yüzden.
Evet. Evet. Şöyle herkesi bir övelim.
Aa, olmaz ki böyle ya.
Verdiğimiz hasarda şöyle bir %27 hasar vurmuşuz.
Hı? %30.
%30 hasar vurmuşsun. Öyle. Güzel maçtı.
Bana güzel gank geliyor.